Herkese merhaba. Bu videomuzda farklı özellikleri ve ilginç görünüşleriyle dünyada görülmesi gereken yedi hayvanı sizler için derledik. Daha fazla video için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Rhinopithecus. Rhinopithecus, Cercopithecidae familyasına ait eski bir maymun türüdür. Bu snub burunlu maymunlar bir grup eski dünya maymunudur ve Rhinopithecus cinsinin tamamını oluştururlar. Burunları kesik gibi görünen bu maymunların hepsi Güneydoğu Asya'da yaşar. Rhinopithecus maymun toplumlarında anne maymun diğer maymunlardan daha fazla saygı görür. Bu maymunlar kürkleri sayesinde aşırı sıcaklıklara bile dayanabilirler. Özellikle omuz ve sırtlarında çok renkli ve uzun tüylere sahiptirler. elli beş ile doksan yedi santim arasında kuyrukları vardır. elli bir santim ile seksen üç santim arasında da boyları bulunmaktadır. Snub burunlu maymunlar dört bin metreden daha yüksek rakımlara kadar dağ ormanlarında yaşayabilirler. Kışın ise tenha bölgelere yerleşirler. Hayatlarının çoğunu ağaçlarda geçirirler. Bölgesel içgüdülere sahip olan maymunlar yaşadıkları alanı çıkardıkları yüksek sesiyle savunurlar. Bu maymunlardaki çiftleşme dürtüsü dişiler ile başlar. Erkek maymun ile göz teması kuran dişi maymun kısa bir süre erkek maymundan kaçar ve iki yüz günlük bir gebelik süresi ilkbahar sonlarında ya da yaz başında tek bir doğumla son bulur. Genç maymunlar altı ile yedi yıl içerisinde tamamen olgunlaşırlar. Sphinx calibri, yani Türkçe adıyla güvercin kuyruklu atmaca güvesi, bir güve türüdür. Tırtıl halinde bolca yaprak tüketerek yaşar. Çift kanatlı olup uzun hortumlarıyla bitki özünü toplayarak beslenir. Gövdesi nispeten uzun olan bu kelebek dar ve sivri arka kanatlara sahiptir. Ön kanatları ise arka kanatlarına göre daha büyük ve gösterişlidir. Yumurtalarından genellikle vücutlarının üstünde iki sarı çizgi ve karınlarının yanlarında kırmızımsı lekeler ile işaretlenmiş yeşil veya kırmızı küçük bir tırtıl çıkar. Gelişimi tamamlandığında tırtıl kahverengimsi bir pupaya dönüşmek için uygun bir ortam arar ve dönüşümünü gerçekleştirir. Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'nde oldukça yaygın olan bir türdür. Ayay maymunu. Uzun parmaklıgiller familyasının yaşayan tek üyesidir. Familyanın Büyük Ayay adında diğer bir türünün soyu tükenmiştir. Ayay, Madagaskar'da yaşayan makimsi bir maymun türüdür. Genellikle geceleri ortaya çıkarlar. Boyları yaklaşık kırk santim uzunluğundadır. Kürkleri siyahtır. Kuyrukları ise sincap kuyrukları gibi tüylüdür. İri, parlak ve kırmızı gözlere sahiptirler. Uzun ve kesici dişleri vardır. Parmakları oldukça uzun ve incedir. Orta parmakları diğer parmaklarından üç kat daha uzundur. Büyük ve geniş kulakları vardır. Avlanma şekli diğer hayvanlara göre biraz ilginçtir. Ağaç gövdelerine parmaklarıyla vurarak kurtçukların yerlerini tespit eder. Ayaylar ağaç dalları ve yaprakların üzerinde yaşarlar. Yavrulama dönemlerinde tek bir doğum gerçekleştirirler. Meyve ve böceklerle beslenirler.
Okapi, zürafagiller familyasındandır. Görünüş itibariyle bir zürafadan çok atı andıran bir türdür. Arka kısımlarında ve bacaklarında zebralarda olduğu gibi siyah beyaz çizgileri bulunur. Orman zürafası veya kısa boyunlu zürafa olarak da bilinirler. Okapi zürafalarının tüyleri kahverengidir. Kadifeye benzer ve hafif kızıllıklar bulunur. Okapilerin bacakları normal zürafalar kadar uzun değildir. Erkek okapilerin iki kısa boynuzu olur. Kuyrukları da kırk santim uzunluğundadır. Ortalama ağırlıkları iki yüz otuz kilo, boyları ise iki metredir. Dişi okapiler erkeklerden daha iri olur. Okapiler sadece Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde yaşarlar. Ortalama yirmi beş otuz yıllık bir yaşam süreleri vardır. Nadiren sürü halinde yaşadıkları görülen okapiler genellikle yalnız yaşarlar. Yeleli kurtlar, köpekgiller familyasından Güney Amerika'nın en büyük yaban köpekleridirler. Yeleli kurtların güderi ile kırmızı arasında değişen kürkleri bulunmaktadır. Boyun ve omuzlarında uzun ve siyah bir yele vardır. Gövdeleri yaklaşık yüz on santim olup buna ilave olarak kırk santimlik kuyruklara sahiptirler. Yeleli kurtlar yaşam tarzlarıyla diğer yaban kurtlarından önemli ölçüde ayrılırlar. Aynı bölgede yaşasalar da ayrı ayrı avlanırlar ve dişleri büyük hayvanları avlayamayacak ve parçalayamayacak şekilde geridedir. Genellikle geceleri aktiftirler. Bu kurtlar Güney Brezilya ve Paraguay'ın bir kısmına dağılmışlardır.